Bir sabah uyanırsın. Güneş perdenin ardından sızarken odanda bir sessizlik yankılanır. Elin telefona gider, ekrana dokunursun. Bildirim yoktur. Gün başlamıştır ama içinde bir eksiklikle. Bu eksiklik açlığın ya da uykusuzluğun eksikliği değildir. Çok daha derindir. Tarif edilmesi zordur. Adını koyamazsın. Belki de sadece bir his. Böyle olmamalıydı. Modern insanın en büyük trajedisi, yaşadığı eksikliği çoğu zaman somut bir şeye bağlamaya çalışmasıdır. Eksiksen yeni bir işe girmelisin. Eksiksen biriyle sevgili olmalısın. Eksiksen taşınmalısın. Yeni bir şehir, yeni bir estetik, yeni bir içerik. Ama bu çabalar boşluğun şekil değiştirerek yeniden ortaya çıkmasına engel olamaz. Alain de Botton bu noktada der ki, modern hayat ihtiyaçlarımızı tanımlamak konusunda olağanüstü kötü bir iş çıkarıyor. Çünkü tüketim kültürü ihtiyaçları arzularla karıştırıyor. Bir şey istiyorsak onun bize iyi geleceğini varsayıyoruz. Oysa anlam istekle değil, bağlılıkta, ritüelde ve kendi içimize yönelmede gizlidir. Kendine sormadığın sorular. Sen kimsin? Neyi değerli buluyorsun? Ne tür bir yaşam seni tatmin eder? Bunları hiç düşündün mü? Yoksa sadece akıntıyla sürüklendin mi? Alain de Botton'a göre çoğumuz kendi hayatımızı tasarlamaktan çok başkalarının tasarladığı bir hayatı restore etmeye çalışıyoruz. Statü sahibi olmak, başarılı olmak, ev almak, evlenmek. Bunların hepsi bir şablon. Ama bu şablonun içine senin acıların, tutkuların ve hayal kırıklıkların sığmıyor. Hayatın anlamı onu neye adadığınla ilgilidir der Botton. Ama önce neye adanmayacağını keşfetmen gerekir. 2008 yılında Alain de Botton, The School of Life yani Hayat Okulu adlı projeyi başlattı. Amaç felsefeyi yalnızca entelektüel bir uğraş olmaktan çıkarıp insanların günlük kararlarını, ilişkilerini, kariyerlerini, duygusal tepkilerini şekillendirecek şekilde kullanılabilir hale getirmekti. Bu okulda şu sorular soruluyor. Nasıl daha iyi sevebiliriz? Neden yalnızlıktan bu kadar korkuyoruz? Kırıldığımızda ne yapmalıyız? Başarıyı nasıl tanımlamalıyız? Yani burada felsefe bir bilgi değil, bir yaşam pratiği olarak ele alınır. Tıpkı Stoacılar gibi. Tıpkı Epiktetos'un dediği gibi. Önemli olan şeyler başımıza gelenler değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir. Modern dünyada anlam kayması yaşatan şey tam da budur. Olaylar olur ama biz o olayları yorumlayamayız. İç sesimiz suskundur. Çünkü bizi eğiten sistem sadece işlevsel olmamızı, verimli olmamızı istemiştir. Anlamlı yaşamamızı değil.
Alain de Botton, Sanatın Tesellisi adlı eserinde şunu sorar. Acımızı hafifletecek şey bilgi midir yoksa estetik mi? Cevabı nettir. Bazen bir tablo, bir roman ya da bir şiir bize anlaşılmadığımız bir dünyada görülme hissi yaşatabilir. Çünkü sanat da felsefe gibi insanın yalnızlığına şefkat sunan bir dildir. Ve bu şefkat anlamın ta kendisidir. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Bu bölümde ilişkiler, aşk ve anlaşılma ihtiyacı üzerine konuşacağız. Burada aşkı bir duygu olarak değil, bir beceri olarak ele alacağız. De Botton'ın Aşk Üzerine kitabındaki analizlerle neden aşkı idealize ettiğimizi, neden mutsuz olduğumuzu ve nasıl daha bilinçli sevebileceğimizi konuşacağız. Hazırsan devam ediyorum. Aşk, üzerine en çok yazılan ama en az anlaşılan duygulardan biridir. Bir yandan bizi büyütür, canlandırır, dünyayı anlamlı kılar. Öte yandan bir karanlığa, belirsizliğe, yıkıma dönüşebilir. Alain de Botton, Aşk Üzerine kitabında bize şunu söyler. Aşk, çoğu zaman karşımızdakini anlamaktan çok, kendi eksikliklerimizi onun üzerinden tamamlama çabasıdır. Ve bu yüzden aşk dediğimiz şey genellikle bir projeksiyondur. Gerçekte kim olduğunu tam olarak bilmediğimiz birine içimizdeki boşlukları doldurması için görev veririz. Modern toplum, aşkı çok tehlikeli bir şekilde sonsuz tatmin, koşulsuz kabullenme ve romantik kusursuzluk üzerinden kodluyor. Alain de Botton'ın en çok karşı çıktığı şey, bu romantik mitin bireyleri beklentilerle zehirlemesidir. Filmler, romanlar ve diziler şöyle der. Doğru kişi seni anlar. Hiçbir şey söylemeden seni hisseder. Seni olduğun gibi sever. Ama gerçek hayatta işler farklıdır. Gerçek bir ilişki, sabır, yanlış anlamalar, egolar, çocukluk travmaları ve en önemlisi konuşma cesareti ister. Çünkü çoğumuz sevdiğimiz kişiyle dahi açık konuşamayız. Neden? Çünkü sevilmeyi hak ettiğimizden emin değiliz. Çünkü bizi terk etmelerinden korkarız. Çünkü kendimizi tam olarak tanımıyoruz. De Botton şöyle der. Aşk, iki kişinin çocukluk yaralarının birleşme biçimidir. Yani gerçek aşk, karşılıklı anlayış değil, karşılıklı farkındalık ister. Ancak o zaman sevgi kalıcı olur. Ancak o zaman bu kriz, kopuşa değil, dönüşüme vesile olabilir. Alain de Botton'ın duygusal eğitim dediği kavram bize şunu öğretir. İyi bir sevgili olmak doğal bir yetenek değildir. Öğrenilmesi gereken bir sanattır. Tıpkı bir dil gibi, tıpkı bir müzik aleti gibi. Zamanla, tekrarlarla ve öz disiplinle gelişir.
Ama biz bu eğitimi nereden alacağız? Aileden mi? Okuldan mı? Sosyal medyadan mı? Cevap genellikle hiçbiridir. Çünkü çoğu kişi aşkı yalnızca yaşar, anlamaz. Ve anlamadan yaşanan her şey bir gün zarar verir. De Botton, romantik ilişkilerin yalnızca mutluluk değil, karakter gelişimi için de birer fırsat olduğunu savunur. Çünkü bir insanla yakın olmak aynı zamanda kendi sınırlarınla yüzleşmek anlamına gelir. Kıskançlık, kırgınlık, terk edilme korkusu, değersizlik korkusu. Bunlar bir ilişkiyi zehirleyebilir ama aynı zamanda seni dönüştürebilir de. Eğer ne yaşadığını anlar ve duygularını yorumlayabilirsen. Sevilmek isteriz, evet. Ama aslında çok daha derin bir ihtiyaç barındırırız. Anlaşılmak. De Botton bunu çok basit ama vurucu bir şekilde açıklar. İnsanların en temel ihtiyacı, iç dünyalarının dış dünya tarafından tanınmasıdır. Bazen ilişkilerimizde sürekli konuşuruz ama yine de yalnız hissederiz. Çünkü anlaşılmamışızdır. Karşımızdaki kişi bizi seviyor olabilir ama bizim kırgınlıklarımızı, geçmiş travmalarımızı, tetikleyici deneyimlerimizi bilmiyorsa o sevgi bize ulaşamaz. Anlaşılmak için önce kendini anlatmayı öğrenmelisin ve anlatmak için önce kendini tanımalısın. İşte Alain de Botton'ın aşk anlayışı burada felsefi derinliğe ulaşır. Gerçek aşk, iki ruhun birbirini büyütme çabasıdır. Ve bu çaba sessiz bir masal değil, bolca diyalog, çatışma ve uzlaşmayla dolu bir yolculuktur. Geldik 3. bölüme. Bu bölümde başarı, statü ve kıyasla ilgili konuşacağız. Alain de Botton ile kendini tanıma cesaretini konuşacağız. Bu bölümde modern bireyin başarı takıntısını, kıyas hastalığını, statü endişesini ve bunların bizi nasıl yalnızlaştırdığını konuşacağız. Neden hala mutlu değilim sorusunun kökenine iniyoruz. Başarı. Günümüz insanının gözünde belki de en tartışmasız iyi şey. Ama bu kelimeyi duyunca ne hissediyorsun? Gurur mu? Kıskançlık mı? Utanç mı? Yoksa sessizce içinden geçen şu soru mu yankılanıyor? Ben neden hala başarılı değilim? Alain de Botton bu sorunun sandığımızdan çok daha yıkıcı bir güç taşıdığını söyler. Çünkü modern toplum başarısız olmayı sadece ekonomik değil, varoluşsal bir eksiklik gibi görür. İnsanlık tarihinin büyük bölümünde başarı ya doğuştan gelirdi, asilzadelik gibi ya da tanrılara bağlıydı. Ama modernlik bir devrim yaptı. Sen kendi kaderinin mimarısın dedi. Bu özgürlük fikri bir yandan umut vericiydi ama diğer yandan ağır bir yük getirdi. Başarılı değilsen artık suçu doğaya ya da tanrılara atamazsın. Sadece kendine bakarsın. Ve bu da seni içten içe kemiren şu düşünceye götürür. Demek ki ben yetersizim. De Botton bunu şöyle açıklar. Modern toplumlarda yoksulluk utançla birlikte gelir. Çünkü insanlar başarısızlıklarını kişisel karakter zayıflığına bağlar.
Yani artık yalnızca ekonomik değil, ahlaki olarak da başarısız sayılırsın. Yalnız kalırsın, utanırsın ve dışlanmamak için kendine bile yalan söylemeye başlarsın. Sosyal medya bu döngüyü daha da sertleştiriyor. Artık sadece komşumuzla değil, dünyanın öbür ucundaki insanlarla da kendimizi kıyaslıyoruz. Ve bu kıyaslama yalnızca başarı değil, yaşam tarzı, güzellik, mutluluk, romantizm gibi onlarca alana yayılıyor. Ama de Botton'a göre kıyaslandığımız hayatların büyük kısmı kurgudan ibarettir. En güzel anlarını paylaşan birinin en kötü anlarını ne kadar bastırdığını asla bilemeyiz. Bu yüzden birinin dışarıdan görünen mutluluğu senin iç dünyandaki boşluğu büyütebilir. Ama bu yanıltıcıdır. Gerçek özgüven, başkalarının seni nasıl gördüğünden değil, kendi iç çabanı takdir etmenden doğar. Alain de Botton burada çok radikal bir öneride bulunur. Başarıyı kendi tanımına göre yap. Yani kariyer mi, aile mi, yalnızlıkta huzur mu, sanatla uğraşmak mı, çocuk büyütmek mi, her gün bir saat kitap okumak mı? Toplumun dayattığı kalıplar yerine senin için anlamlı olan şeyi seç ve bunu yaparken şunu hatırla. Hayat bir yarış değil, bir yolculuktur. Senin hızın, senin yönün, senin tarzın. İşte Alain de Botton felsefesi tam da burada bir umut sunar. Çünkü seni suçlamaz, seni acele ettirmez. Sana sadece şunu sorar. Gerçekten neye ihtiyacın var? Yalnızlık. Gecenin bir vakti uyanırsın, etraf sessiz. Telefonuna bakarsın, kimse yazmamış. Bir müzik açarsın, belki bir video. Ama ne izlersen izle, içine sızan o tanıdık duygu yine gelir. Yalnızım. Bu his çoğu zaman bastırılır. Modern dünya yalnızlığı bir eksiklik gibi gösterir. Bir başarısızlık, bir sosyal yetersizlik. Ama Alain de Botton'a göre yalnızlık sadece bir eksiklik değil, bir fırsat, bir ayna, hatta bazen bir öğretmendir. Yalnızlık, insanın kendini yeniden duymaya başladığı andır der Botton. Çünkü başka sesler sustuğunda kendi sesin sana kalır. Ve o ses bazen öyle şeyler fısıldar ki yıllarca ondan kaçtığını fark edersin. Botton'ın bakış açısıyla melankoli, depresyonla aynı şey değildir. Melankoli bir durum değil, bir bilgeliktir. Bir şeylerin eksik olduğunu ama bu eksikliğin doğrudan seni tanımlamadığını fısıldayan içsel bir sükunet. Melankoli, hayatın olması gerektiği kadar güzel olmadığını fark ettiğin andır. Ama yine de yaşamaya devam etmektir der. Bu melankoli bazen sanatla teselli bulur, bazen bir kitapla, bir filmle ya da yağmurlu bir pencereden dışarı bakarken içinden geçen isimsiz düşüncelerle. Sanat burada devreye girer. Çünkü sanat çoğu zaman yalnız hissettiklerimizin kolektif bir ifadesidir. Ve Alain de Botton, Sanatın Tesellisi kitabında şunu savunur.
Sanat bize yalnız olmadığımızı, acılarımızın paylaşıldığını hatırlatır. Ve bu tedavi edici bir şeydir. Yalnızlıkla barışmak, yalnız olmaktan keyif almak değil, yalnızlığın içinde kendine sadık kalabilmektir. Çünkü çoğumuz ilişkilerde, sosyal çevrede ya da iş hayatında başka biri gibi olmaya zorlanırız. Onay almak uğruna bastırdığımız kimlik, yalnız kaldığımızda tekrar yüzeye çıkar. Yani yalnızlık bazen maskelerin düştüğü yerdir. Bu yüzden Alain de Botton'un önerisi şudur. Yalnız kalmaktan korkma. Çünkü belki de ilk defa gerçek seni orada bulacaksın. Yalnızlık bir boşluk değil, bir yankıdır. Sen sustuğunda iç sesin konuşmaya başlar. Ve işte o zaman anlarsın. Kendine verebileceğin en büyük teselli, kendi varlığını onurlandırmaktır. Büyüdüğünü ilk ne zaman fark ettin? Bir sabah yatağında gözünü açtığında mı? Bir kaybın ardından ağlayamadığında mı? Yoksa artık her şeyin yolunda olmadığı zamanlarda bile sakin kalabildiğinde mi? Olgunluk çoğu zaman bir şeyleri kazanmak değil, bir şeyleri bırakabilmektir. Ve Alain de Botton'un tüm eserleri bu fark edişin etrafında döner. Ona göre asıl bilgelik hayatı değiştirmeye çalışmak değil, hayatı anlamaya çalışmaktır. Alain de Botton'un felsefesi kaderci değildir ama kontrol illüzyonuna da düşmez. Modern insanın büyük çelişkilerinden biri şudur. Her şeyi yapabileceğine inanır ama hiçbir şeyden tatmin olamaz. Çünkü hep bir daha iyi ihtimali vardır. Daha doğru kişi, daha anlamlı iş, daha huzurlu hayat. Ama bu sonsuz iyileştirme arzusu bizi hiçbir ana yerleşemeyen ruhlara çevirir. Mutluluk, hayatın kusurlarına rağmen onunla barış yapabilmektir der de Botton. Yani olgunluk, mükemmelliği kovalamayı bırakıp kusurlarla dost olabilmektir. İşte bu noktada hayat ilk kez gerçekleşir. Kabulleniş pes etmek değildir. Kabulleniş karşı koyamayacağın şeylerle kavga etmeyi bırakıp enerjini sevebileceğin şeylere yönlendirmektir. Alain de Botton'a göre kabulleniş ahlaki bir erdemdir. Çünkü insan başkalarını olduğu gibi kabullenebildiğinde ve kendisini de hayatın trajedileri anlam kazanır. Kabulleniş şu cümleyle başlar. Bu da hayatın bir parçası. Terk edilmekte, anlaşılmamakta, yalnız kalmakta, hedeflerine ulaşamamakta. İşte tam da burada sessiz bir bilgelik filizlenir. Çünkü artık direnmemeye değil, görmeye başlarsın. Hayatı olduğu gibi sevmek. En zor şey budur. Botton'a göre olgun bir insan artık ideal hayatın değil, gerçek hayatın tadını çıkarabilir. Çünkü hayal kırıklıkları hepimizin ortak dilidir. Ve bu dili konuşabilmek bize yalnız olmadığımızı hatırlatır. Olgunluk, gerçekliğe duyulan şefkattir diye özetler de Botton. Hayatı olduğu gibi sevmek, kendini olduğu gibi sevebilmektir. Ve kendini sevebilmek, başkalarını da sevebilmenin ilk adımıdır.
Bu podcast boyunca Alain de Botton'ın satırlarıyla, en çok da kendi hayatımızın boşluklarıyla yürüdük. Aşkı konuştuk, anlam arayışını, yalnızlığı, başarısızlık korkusunu ve tüm bunların arasında sıkışmış ama hala umut taşıyan o bizi dinledik. Unutma, güzel bir hayat, gürültülü başarıların değil, sessiz fark edişlerin toplamıdır. Bazen bir şeye sahip olmamak değil, onun peşinden neden koştuğunu sorgulamamak yorar insana. Senin için güzel hayat neye benziyor? Cevap çoktan içinde olabilir. Tek yapman gereken sessizleşmek ve iç sesini nihayet duymaya cesaret etmek. Bu podcast'in başında güzel bir hayatın mümkün olup olmadığını sormuştuk. Belki de cevap şu değildir. Evet, mümkündür. Belki cevap şudur. Evet, mümkündür ama başka bir yoldan. Güzel bir hayat, sabah uyanıp hala kırgın olduğunu fark ettiğinde bile nefes almayı sürdürmektir. Aşık olmayı hala göze alabilmektir. Bir kitapta kendini bulmaktır ve bazen hiçbir yere varmasan da yürümeye devam etmektir. Hayatın karmaşasında Alain de Botton'ın söylediği gibi belki de tek hedefimiz şu olabilir. Daha nazik olmak, kendimize ve başkalarına.